Evet arkadaşlar, şu anda e, otelin içindeyiz. Çekim bitti. İşimiz bitti. Şöyle bir otelde çekmek istedim. Burası otelin Azul Barı. Ağırlıklı akşamları geliyorlar müşteriler buraya. Şöyle biraz karanlık olacak ama şöyle göstereyim. Otelin yolu, sahile giden yolu. Şurası da <clears throat> özel havuzu. Yani her odaya ait özel havuz var. Diğer havuzlar da aşağı tarafta. Çok güzel bir otel. Dinlenmemek, dinlenmek için <clears throat> ağırlıklı olarak couple'ların tercih ettiği bir otel. Yani aile genelde gelmiyor buraya. Genelde adult geliyor. Yani adult derken işte yirmi yirmi yaş ve üstü çiftler geliyor, öyle söyleyeyim. Güzel bir otel. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an Santa Maria sahilindeyim.
Dikkatli Feri.
Akşam işimiz bitti.
Tabii.
<clears throat> Otelden çıktık.
Também trabalho katendila ferro.
Şimdi arkadaşlar burada oturuyoruz.
Desculpa ama.
Şöyle göstereyim. Arka tarafta.
Şu arkadaşla beraber çekseydin ya beni.
Dur bakalım.
Çağırayım mı?
Ha, burada Ömer Ömer diye bir arkadaş.
Çağırayım mı? Paramız var mı cebimizde kanka? Çocuğa verecektim çağırıp.
<laughs> Ha, yapma ya.
Çocuk para sordu gitti. Bak gidiyor. Cebimde param olsaydı çıkartıp verecektim, sohbet edecektim.
Ha, anladım anladım.
O da yok. Çağıramadım.
Olsun, sağlık olsun ya.
Yani burası da böyle bir ada.
Böyle bir ada, evet. O arkadaşımız Ömer. Bu da aynı şekilde benim gibi fotoğrafçılık yapıyor. Otelde çalışıyor. O benden daha önce gelmiş. Yaklaşık iki senedir burada kendisi. İki senedir burada yaşıyor. İki sezondur burada, öyle söyleyeyim. Yani buralı olmuş diyebilirim yani. Buranın her yerine A'dan Z'ye, yani girdisini çıktısını her yerini biliyor, tanıyor. Şöyle arkada göstereyim size. Çok güzel bir restoran var. Şöyle ışıklı olan yer. Şurada da aynı şekilde. Botlar aynı şekilde sahilde. Sahil kıyısında. Şöyle göstereyim. Evet. Çok güzel bir yer. <clears throat> Çok sakin bir yer.
Bence bu video olmadı kanka. GoPro alalım sana.
Evet arkadaşlar, şu anda <clears throat> şöyle Ocean Disco'nun önündeyiz. Böyle bar tarzı. Şöyle dans yapıyorlar, dans ediyorlar. Garsonlardan müşterilerine kadar.
Şöyle durayım da yanlış anlamasın kadın.
Ee,
I don't think you for you, madam. I don't understand. He's making video the other side.
Ha, no no. Evet arkadaşlar, şimdi de <clears throat> Ocean Disco'nun karşısında bir şöyle oturma yerleri var, bank tarzı. İnsanların gezdiği, dolaştığı. Şöyle göstereyim. Şurası da çarşısı zaten.
Oh.
Diğer sokak. Oh yes. <laughs>
Hola amigos, pachos, titos, toritos.
Aynen. Arkadaşlar şimdi de Buddhist Bar diye bir yerdeyiz.
And you?
Burası da live müzik yapıyor.
What is your
Bugün gerçi fazla bir şey yok. Bugün cuma. Ee, yarın daha hareketli oluyor burası. Şöyle göstereyim.
Tortuga.
Ömer.
Yes.
Şöyle bir yer.
She gonna give me tortuga.
Dışarısında oturuyoruz. İçerisinde kimse yok.
Big tortuga.
Şöyle göstereyim. Şöyle. İçeride şu an şey yok. E, live müzik falan yok. Yani e, normalde live müzik oluyor bu barda. Ama şey bugün e, dediğim gibi biraz şey e, biraz yani e, sakin öyle söyleyeyim. İçeride de hiçbir şey yok yani. Hiç kimse yok diyebilirim.
Maybe maybe next time I need your help.
İki kişi anca var. İki üç kişi. Biz de dışarıda oturuyoruz.
Not now. If I need help.
Burası da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an <clears throat> bizim oturduğumuz evin iki sokak arkasında bir futbol sahası var. Oraya geldik arkadaşla beraber. Akşam maç yapıyorlar. Şöyle göstereyim ben size.
No man. What is this amına koyayım? Elini kes.
Şöyle göstereyim. Bunlar bu adada yaşayan <clears throat> bu adada yaşayan insanlar, öyle söyleyeyim ben size.
Gol.
Yani bu adanın yerlileri, Cape Verdeliler hepsi.
Pozisyonu kaçırdın dostum.
Hepsi de şimdi iki takım halinde maç yapıyorlar. Karşıdan karşıya. Kaleden kaleye koşuyorlar. Bir o kale senin, bir, bir o kale benim. Ha? <laughs> Gol oluyordu ama değil mi? Şöyle göstereyim yine. Arka kamerada şey var ya, benim yüzüm görünüyor. Aha gol. Vallahi gol. Evet, karşı takım gol attı. Ah, burada da arkada da oturma yerleri falan var. Ee, herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Yani normal girip de seyredebiliyorsunuz. Bir de bazen burada e, bayanların maçı oluyor.
Bazen ücretli ama.
Bayanların maçları da ücretli şekilde seyredebiliyorsunuz. Hani bayanların ücretli ama erkeklerin dediğim gibi isteyen herkes girebiliyor. Ve de maç bitti. Böyle dağıldı.
Let's play some, my friend.
Hadi gel. Bizim Ömer de şimdi top oynuyor çocuklarla. Antrenman yapıyor. Merhaba. Şu an e, otelden çıktım. E, Botanik Park'a doğru gidiyorum, öyle söyleyeyim. Burada otelin arkasında Botanik Park varmış. Botanik Park e, yani yaklaşık şöyle söyleyeyim bir beş dakikalık yürüme mesafesiymiş otele. Botanik Park'a doğru gidiyorum. E, hatta buranın e, yakın olduğunu da, yani Botanik Park'ın olduğunu biliyordum. Fakat e, bize yakın olduğunu, yani otele yakın olduğunu bilmiyordum. Şu diğer böyle villa tarzı otel var. Villa tarzı otelin yanındaymış. Onu da bir misafirden öğrendim. Bize gelen e, çekim yaptığımız bir misafir söyledi. Biz dedi Botanik Park'a gideceğiz dedi. E, nasıl dedi, bana sordu. Ben de e, ya Botanik Park'ın olduğunu biliyorum fakat nerede olduğunu bilmiyorum. O, onlar da bana tarif etti. Yani misafir buraları benden daha iyi biliyor. iki üç kere gelmiş hatta buraya. Dedi hemen dedi yakın dedi. Şu arkadan gidebiliyorsun. beş dakikalık mesafesi var dedi. Ben de şimdi oraya doğru yürüyorum. Ee, dediğim gibi şu ara çok fazla fırsat bulamıyorum. Herhangi bir video ya da işte video çekimi için, öyle söyleyeyim. Yani şu an e, otelde hem tekim, e, gerçi yan taraftaki otelde diğer e, a, e, abimiz var. O e, çekiyor fotoğrafları falan. Yardımcı oluyor. Fakat e, bayağı bir yoğunduk bu hafta. Öyle söyleyeyim. Hatta e, iki haftadır izin kullanmadım diyebilirim. Yani iki haftadır full oteldeydim. E, fazla fırsatım olmadı video çekmeye. Ara ara akşamları falan çekmeye çalıştım. Onları büyük bir ihtimal YouTube'da paylaşacağım şimdi bu çektiğim videoyla. Yani bugün öyle söyleyeyim. Eee...
Böyle bir yer. Burası da Espargos'a ya da havalimanına giden yer. Famelas'a giden yol. Öyle söyleyeyim. Sakin, değişik bir yer. Hava gene rüzgarlı. Her zamanki gibi. Gerçekten bayağı rüzgar var. Ee, aslında benim hedefim dediğim gibi bir an önce diğer e, fırsat buldukça diğer adalara, diğer yerlere gidip bir an önce video çekip sizinle paylaşmak. Buraları da göstermek. E, fakat e, şu an için e, şöyle bir durum söz konusu. Hem vaktim olmuyor hem de fırsatım yok. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü işten eve gidiyorum, evden işe gidiyorum. Akşamları da belki işte örnek veriyorum çarşıya falan çıkarsam anca öyle kısa kısa e, videolar çekiyorum. E, burada gerçekten her şey çok pahalı, onu söyleyeyim tekrar. Yani e, örnek veriyorum, yani burada e, dediğim gibi yani herhangi bir sigara alsanız beş euro. Hatta otelde yedi eurodan başlıyor, öyle söyleyeyim. E, bir pizza yiyeyim deseniz <coughs> aynı şekilde beş euro. beş eurodan başlıyor, on beş euroya kadar gidiyor. Yani bar deseniz aynı şekilde herhangi bir bara gideyim günde en kötü gene bir beş euro on euro ver, verme durumu yani mutlaka veriyorsunuz gittiğinizde. Hani o yüzden e, burası da böyle bir yer, öyle söyleyeyim. Aslında çok güzel bir yer ama tabii ki e, kazanabilirseniz, yani kazanma durumunuz olursa e, yani örnek veriyorum burası yaşanacak bir yer. Şu an maalesef e, pek e, müşteri yok. O yüzden fırsat buldum. Dedim hiç olmazsa birazcık video çekeyim hem de e, sizinle paylaşayım. E, dediğim gibi Espargos'a gideceğim. E, fırsat bulduğumda, ilk fırsatımda Espargos'a gideceğim. Oraları da video çekip sizinle paylaşacağım. Sonra Famelas'a gideceğim. Oraları da sizinle e, zaman bulursam sizinle e, paylaşacağım. Video çekip oraları gösterip. E, tabii ki gönül ister daha güzel bir imkanlarla çekip paylaşmak ve zaten geçen şöyle bir şey, benim bilgisayarın RAM'i bozuldu. O yüzden e, videoları çeksem bile çektikten sonra hafızamda pek tutma şansım yok. Çünkü e, çok yer kaplıyor. Bilgisayara da atamıyorum çektiğim videoları. E, o yüzden hemen e, çektikten sonra e, dediğim gibi edit yapıp paylaşmam gerekiyor ve e, yaptıktan sonra da silmem gerekiyor. Diğer çektiğim bir tane video vardı. Bu adada hayat var diye. Onda maalesef video <clears throat> editlerken e, sessiz çıkmış. Ben onun farkına varmadım. Normalde videolarda hep ses vardı fakat e, sonradan farkına vardım. Edit yaptıktan sonra E, videoyu e, açtım. Açtıktan sonra e, e, YouTube'a yükledim. YouTube'a yükledikten sonra da bir anda bilmiyorum yani e, diğer videoları da silmiştim. Yani edit yaptığım videoları silmiştim. Nasıl olsa dedim e, videoyu hazırladım. Sadece YouTube'a yüklemem kaldı. Fakat dediğim gibi sessiz çıktı video. Sessiz çıktığı için e, bilmiyorum nasıl çözerim, nasıl yaparım. E, en kötü altyazı falan koyacağım. Altyazıyla orada e, nereye gittiğimi, ne konuştuğumu, ne yaptığımı anlatmaya çalışacağım o videoda. Kusuruma bakmayın o yüzden. E, dediğim gibi gönül ister daha profesyonel bir çekim olsun. Bir drone ile çekeyim. Ama şu an için öyle bir şey söz konusu değil. E, zaten e, zaman bulamıyorum fazla. Anlattığım gibi yani çok fazla zamanım yok. E, ama zaman buldukça dediğim gibi videoları çekip paylaşacağım sizinle. Ve Botanik Park'a da geldim sayılır. Şöyle göstereyim. Burası da Botanik Park. Girişi de şu ileride diye tahmin ediyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi parkın içine girdim. Şöyle göstereyim. Ee, fazla zamanım yok, o yüzden tam çekemiyorum. Vakit bulduğumda ayrıca detaylı gelip çekeceğim burayı. Ee, fazla da aslında bir şey yok içerisinde, öyle söyleyeyim ben size. Yani işte kuş var, birkaç tane maymun var. Hani bildiğiniz botanik park düşünün yani. İşte maymun, timsah, birkaç tane hayvan var. Ee, fazla da büyük bir yer değil, öyle söyleyeyim. Pek de şey yapmıyorlar. Thank you my friend. Have a nice time, yes? Thank you. Bye bye. So. Şöyle. Şurada da atlar falan var içeride. Ama bugün e, nedense şeymiş, e, siz söyleyin. Şansıma e, kapalıymış. Yani e, belirli yerleri kapalıymış bugün. O yüzden e, şey yapamadım. Tam böyle hani e, işte bir video çekeyim, bir şey yapayım yapamadım. Sadece içeri girdim. Biraz bakındım. E, bakınırken işte dediğim gibi çekmeye şey yaptım. Hani birazcık hani anlatmak istedim. Yani normal bildiğiniz botanik park, işte botanik park. Evet. Atla, atları da burada tutuyorlar. Bura, buraların içinde herhalde büyük ihtimal. Orada da öyle bir durum söz konusu. Evet.
Şimdi yavaş yavaş eve doğru gideceğim. Büyük ihtimal otobüsle gitmeyeceğim bugün. Otelin oradan kalkar otobüsle gitmeyeceğim. Her <clears throat> yarım saatte, pardon bir saatte bir kalkıyor, eve götürüyor ve şu an saati geçti. O yüzden bir kırk dakika elli dakika beklemek istemiyorum. O yüzden e, yürüyerek gideceğim. Yürüyerek de dediğim gibi bir yirmi dakikaya falan e, büyük ihtimal merkezde evde olurum. <clears throat> Şurayı da göstermek istiyorum size. Gerçekten çok güzel bir alanı var. Öyle söyleyeyim. Burasının nereye ait olduğunu bilmiyorum. Otele mi ait yoksa e, normal, işte örnek veriyorum, özel alan mı? İçerisinde şöyle göstereyim, bilmiyorum gö- görebilecek misiniz? Yani dışarıdan gösteriyorum. Şöyle çok güzel alanı var. Ee, işte golf sahasına benziyor. Golf sahası gibi yapmışlar ama golf oynayan falan görmedim burada. Şu ortada da e, göl gibi bir şey yapmışlar bu arazinin içine. Şöyle göl gibi bir şey var. Yani göl yani, öyle söyleyeyim. İçerisinde su. Şöyle göstereyim. Çok güzel kaktüsler falan var. Şöyle bakabilirsiniz. İşte ağaçlar, kaktüs, değişik e, bitkiler. Gerçekten çok değişik bir yer. Dediğim gibi vakit buldukça ara ara çekip ara ara e, buraları paylaşmak istiyorum. E, tabii ki e, daha profesyonel bir çekim yapmak isterim. Daha güzel bir çekim, daha kaliteli bir çekim olsun. Örnek veriyorum, daha güzel bir e, video olsun isterim. Ama şu an dediğim gibi yanlış anlaşılmasın, pek zamanım yok. Yani ne video edit yapmaya, işte video çalışmasına, ne e, işte örnek veriyorum video çekimine, hani pek e, fırsatım yok. O yüzden şu an dediğim gibi bu şekilde, hatta iki haftadır izin kullanmadım diyebilirim yani. Çünkü iki haftadır yani biraz yani e, yoğunluk vardı, öyle söyleyeyim ben size. Bakalım, büyük ihtimal e, bugün, bugün değil de artık bugün geçti. Büyük ihtimal yarın falan izin yapmayı düşünüyorum. E, büyük ihtimalle dediğim gibi, hatta büyük ihtimal değil, Espargos'a gidip e, orayı size göstermeyi istiyorum. Bir de <clears throat> Pamelas diye bir yer var. Orayı da e, büyük ihtimal zamanım olursa aynı gün içerisinde başarabilirsem, ki zannetmiyorum, e, oraları size göstermek istiyorum.
Şu an durum bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz bakın, bomboş arazi her yer. Oh. Şimdi eve doğru yürüyoruz bakalım. Şimdilik bu kadar diyelim. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunalım. Ee, dediğim gibi gönül ister daha güzel bir e, imkanla daha güzel videolar çekip sizlerle paylaşmak. Ama e, dediğim gibi bu da zamanla olacak bir şey. Hani bir anda e, hemen işte örnek veriyorum profesyonel video çekimiydi veya profesyonel gezgin videolarıydı, gezginci videolarıydı. Bu zaten e, bir günden olmaz, öyle söyleyeyim. Bunun e, bunu çok çok güzel, yani çok çok profesyonelce yapan insanlar var. Benden kat kat üstünler, öyle söyleyeyim size. Ben onu görüyorum. Onlardan zaten ilham aldım, öyle söyleyeyim. Birkaç arkadaştan ilham aldım. Böyle güzel yerleri geziyorlar. Birçok ülkelere gidiyorlar, geziyorlar, bizlere gösteriyorlar. O yüzden onlardan ilham alarak ben de bu şekilde çekim, yani çekimlere başlamak istedim. Ve sizlerle dediğim gibi ara ara videolar çekip zaman buldukça paylaşmak istedim. Böyle bir durum. Hava şu an bayağı sıcak aslında ama artık hissetmiyorum çünkü her tarafım zaten kapkara oldu. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir güneşten soyuldum. Yani derim falan hep soyuldu, öyle söyleyeyim ben size. Yani bayağı bir ilk önce kıpkırmızı olmuştum. Sonradan derim soyulmaya başladı. Şimdi de dediğim gibi bayağı bir yandım yani. Bayağı bir artık hissetmiyorum yani, herhangi bir sıcaklık hissetmiyorum. Zaten rüzgarda, e, rüzgarın etkisiyle de dediğim gibi hiç hissetmiyorum diyebilirim güneşi falan. Böyle bir durum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler.